Herkese merhaba, ismim Mehmet. Mantık muhakeme soruları nasıl çözülür? Video eğitim serisinin 14. ile beraberiz. Sözel mantık sorularının kazanımlarını ve çözüm tekniklerini birinci video eğitiminden izleyebilirsiniz. Şimdi DGS 2020 yılında çıkmış olan sözel mantık sorusunu çözmeye başlayalım. Kübra, Leyla, Mine, Neşe ve Olcay adlı kişiler evlerinin balkonunda biber, çilek ve domates türünde bitkiler yetiştirmişlerdir. Kişiler ve yetiştirdikleri bitkilere ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Şimdi açıklama satırında kişiler var, yazacağız. İşte Kübra sırasıyla yazıyorum. Leyla. Şöyle devam edecek. Çünkü ben tabloyu oluşturmuşum. Hazır tabloyu göstereceğim birazdan. Sütun kısmında ise arkadaşlar bitkiler yer alacak. Biber, çilek, domates. Şimdi öncesinde ben tabloyu oluşturmuştum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İsimleri alt alta, yani satır kısmında yazdım. Bitkileri de sütun kısmında yazdım. Birinci ipucumuz, kişilerden biri sadece bir, diğerleri ise birbirinden farklı ikişer tür bitki yetiştirmişlerdir. Toplam 5 kişi var arkadaşlar. 4 kişi ikişer bitki yetiştirmiş, bir kişi de bir tür bitki yetiştirmiş. Toplam 9 bitki yetiştirmiş. O zaman ben buraya 9 yazabilirim. İkinci ipucumuz, 3 kişi biber, 3 kişi de domates yetiştirmiştir. Güzel, ben bu kısmı doldurabilirim. Şuraya 3 yazıyorum. Domates kısmına da 3 yazıyorum. Toplamda 9 olması için o zaman çileğin de şurada 3 olması gerekiyor. Üçüncü ipucuna bakıyorum. Leyla ve Olcay'ın yetiştirdikleri bitki türlerinden biri çilektir. Leyla'nın yetiştirdiği bitki türlerinden bir tanesi çilekmiş. Burayı artı bıraktım. O zaman 2 tane yetiştirmiştir. Buraya da 2 yazıyorum. Bir de Olcay, şuraya artı işaretliyorum. Buraya da 2 yazıyorum. Dördüncü ipucumuz, Kübra ve Neşe biber türünde bitki yetiştirmemiştir. Kübra ve Neşe eksiyle işaretledim. Geriye 3 tane kalıyor. Zaten toplamda 3 tane biber yetiştirmesi gerekiyor. O zaman geriye kalanların tümünü artı ile işaretlemem gerekiyor. Şurayı artı, şurayı artı, şurayı da artı ile işaretliyorum.
Olcay iki tane bitkisini yetiştirmiş oldu. Burayı eksiyle işaretliyorum. Leyla iki tane bitkisini yetiştirmiş oldu. Burayı eksiyle işaretliyorum. Domates bitkisinden 3 tane yetiştirmesi için geriye kalan 3'ünün de artı olması gerekiyor. O yüzden burayı artı, burayı artı, burayı da artı ile işaretliyorum. Mine satırına baktığım zaman iki bitkisini yetiştirmiş oldu. Buraya 2 yazıyorum ve şurayı da eksi ile işaretliyorum. Tablomuzu oluşturduk. Artık sorulara geçebiliriz. Buna göre Kübra, Mine, Neşe adlı kişilerden hangileri sadece bir tür bitki yetiştirmiş olabilir? Kübra, evet bir tür bitki yetiştirmiş olabilir. Mine, hayır iki tane yetiştirmiş. Neşe, evet bir tür yetiştirmiş olabilir. O zaman doğru cevabımız 1 ve 3. Doğru cevabımız D seçeneği. İkinci sorumuz. Buna göre Leyla, Mine, Neşe adlı kişilerden hangileri domates yetiştirmiş olamaz? Leyla yetiştirmemiş. Mine yetiştirmiş. Neşe yetiştirmiş. O zaman yalnız bir arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Kübra çilek yetiştirmiştir. Bakıyorum. Net değil. Yetiştirmiş olabilir de olmayabilir de. Mine biber yetiştirmiştir. Bakıyorum. Mine biber yetiştirmiş. Bu doğru bilgi. C seçeneği Mine çilek yetiştirmiştir. Bakıyorum. Hayır, kesinlikle çilek yetiştirmemiştir. Doğru cevabımız C seçeneği. Dördüncü sorumuz. Tüm kişilerin yetiştirdiği bitki türlerinin tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? A seçeneği, Kübra ve Neşe'nin aynı türde bitki yetiştirdiğinin, bakıyorum zaten Kübra ve Neşe domates türünde aynı bitkiyi yetiştirmiş. Bu yeterli değil. B seçeneği, Kübra ve Olcay'ın aynı türde bir bitki yetiştirdiğinin, Kübra biber yetiştirmemiş, Olcay yetiştirmiş. Kübra çilek yetiştirirse Olcay da çilek yetiştirebilir. O zaman bütün hepsi çözülebilir arkadaşlar. Burayı artı ile işaretlersem eğer Neşe'nin bir tane tek bitki yetiştirdiğini bulabiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği.